Ondan kimsesi yok garip garip. Olsa kimin umurundan, kimsesi yok garip garip. Aynı benim durumumdan, kimsesi yok garip garip.
Valla sesi güzeldir. Abi yüzün ağaç var mı sesi?
Kimsesi yok garip garip. Aynı benim durumumdan, kimsesi yok garip garip. Kimsesi yok garip garip. Yüzünde yaş izleri var, hayal dolu yüzleri var. Yüzünde yaş izleri var, hayal dolu yüzleri var. Ne karanlık gözleri var, kimsesi yok garip garip. Kimsesi yok garip garip. Ne karanlık gözleri var, kimsesi yok garip garip. Kimsesi yok garip garip.
Bravo, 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 bravo.
Sesim burada olsaydı son.
Türkiye'de değil mi? Türkiye'de.